Herkese merhabalar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz gibi bakın sıfır hesap bu arada. Sadece yedi karakteri olan bir hesaptayım ve iki yüz yirmi sekiz tane savaş kutusu, yirmi dört tane büyük kutu ve bitmedi. Kupa yolunda üç, dört ve tam beş hatta altı tane karakterin olduğu inanılmaz bir hesaptayım. Gerçekten şöyle bir de kulüp var, Dark Days isminde, bunu da göstermek istedim. bin dört yüz kupayla alım yapıyor ve kulüp etiketinde şu anda görüyorsunuz. Eğer kulüp arıyorsanız mutlaka buraya da bir uğrayabilirsiniz. Ve kaç tane karakter çıkar tahminlerinizi yorum kısmına yazın arkadaşlar, ama bunun gibi daha fazla sıfır hesapla böyle rekor kutu açılımı istiyorsanız dostlar bu videoya sizden bir on bin like bekliyorum. Mutlaka bir tane like atıp bana destek olmayı ve yorumlarınızda yine destek olmayı unutmayın dostlar. Ve eğer sizin de bunun gibi sıfır hesapta kutu açılımlarınız varsa, yüz elliden fazla savaş kutunuz olan ya da sıfır olmayan hesaplarda dört yüzden fazla kutunuz varsa mutlaka Instagram Onur Bilge Y T'den bana ulaşabilirsiniz. iki yüz elli T L'lik bir de çekiliş var arkadaşlar. beş kişiye ellişer T L'lik Google Play kodu hediye ediyorum. Instagram Onur Bilge Y T üzerindeki en son post, eğer katılmadıysanız mutlaka gidip oradaki çekilişe de katılın. Zaten o posta girdiğiniz zaman bütün şartları yazıyor. Kolaylıkla katılabilirsiniz. Ve bu inanılmaz kutu açılımına şimdi hemen başlıyoruz. İlk karakterimizi aldık. Bull geldi. Güzel bir kutu açılımı olacak. Ben hissediyorum arkadaşlar. Bakalım kaç tane karakter çıkacak. Tahminim on iki tane çıkar diyorum. Bakalım inşallah on iki tane çıkar. Şunu hemen Bull'a verdim. Ve devam ediyorum. Kupa yolundan inşallah ekstra bir tane daha çıkar. İkinci karakterimizi de çıkarttık. Jessie, yani daha doğrusu aldık kupa yolundan. Hemen şunu Shelly'e verdim. Büyük kutu. Abi büyük kutudan bir tane verseydin güzel olurdu. Neyse sıkıntı değil. Savaş kutusundan vermedi. Hemen şunu da alalım. Şuradan devam ediyorum hızlı bir şekilde. Bunu da Jessie'ye verelim. Jessie de biraz yükselsin. Ve bu arada hesaba teklif de alacağım abi. Onu da söyleyeyim. otuz beş liralık bir de teklif var. Onu da satın alacağız. Mega kutu falan da açacağız. Yani o yüzden sonuna kadar izleyin. Gerçekten inanılmaz bir kutu açılımı olacak. Ve inanılmaz şeyler çıkartacağız birazdan. Şimdi hemen şuradan altınımızı falan bir alalım. Şunu biraz Shelly'e vereyim ya. Abi şu büyük kutudan bir karakter versen ne güzel olur be. elli sekiz mi? Yani kanka biraz daha az altın verseydin de bir karakter verseydin olmuyor muydu? Neyse bundan da bir şey vermedi. Şunu da hadi Jessie'ye verdim. Ve Dynamike'ı da aldık. Şu an kaçıncı karakter oldu hiç bilmiyorum ama herhalde dördüncü karakteri aldık galiba. Neyse devam ediyorum. Şunu da Bull'a verelim. Ve bunu da böyle alalım. Evet, savaş kutusundan da bir şey vermedi. Altını buradan aldık. Bir savaş kutusu daha. Oğlum bir tane karakter ekstra verseydin güzel olurdu ya. Kupa yolundan yani kutularla ekstra bir tane aldığım zaman gerçekten çok iyi oluyor ama bu sefer maalesef çıkmadı abi. Hemen şunu da aldım. Şunu da şuna verdim.
La oğlum şu kutudan ver bir tane. Abi vermedi ya. Normalde savaş kutusundan ekstra bir tane çıkartırdım ben ama bu sefer çıkartamadım nedense. Dur bakayım bir tane daha savaş kutusu gene çıkmadı ya. İnanamıyorum gerçekten. Bu arada like'ını attın değil mi kanka? Bak eğer unuttuysan şu anda lütfen bir like at. Ve altıncı karakter sanıyorum. Tik, bunu da aldık arkadaşlar. İnanılmaz. Şu anda altı karakterimiz oldu. Bir efsanevi çıkma oranına da bakayım. Şu teklifi alacağım bu arada. Hatta şimdi önce onu alalım isterseniz. Buradan mega kutudan bir bakalım. yüzde on bir on beş. Hemen şuradaki teklifi de tıklayıp satın alıyorum arkadaşlar. Satın alma işlemimiz başarılı. Hemen buradaki teklifi de alalım. seksen elmas. Burada biraz altın ve beş dedi. Mega kutudan bir şey vermedi ama en azından mega kutu oranı yükseltti. O yüzden güzel oldu. Şimdi büyük kutulardan devam ediyoruz. Ve bu arada ilk büyük kutudan yine bir karakter verdi. Rosa verdi ama olsun, ne yapalım yani, Rosa'yı da verecek sonuçta. O da bizim sevdiğimiz karakterlerden biri. Yani Rosa da bir karakterdir ve otuz üç altın demek karakter demek. Hemen geliyor. Ne geliyor? Tıkladım. Oğlum aksesuar ne ya? Karakter zannetmiştim, beni bu kadar gaza getirdin. Yapma bunu. Evet, hızlıca devam ediyorum. Şu ana kadar yedi tane karakter çıktı. Bu arada ben tahmin yapmış mıydım ya? on bir falan demiş miydim? on iki. Bir şey demiş miydim <laughs> bilmiyorum. Neyse devam edelim bakalım. on altı tane daha savaş kutumuz var. Şey, büyük kutumuz var. Büyük kutudan bir ya da iki tane daha verirsen çok kral olur ama niye vermiyorsun kanka? altmış altı aslında olabilirdi. Olmadı. yüz yirmi mi? Abi yüz yirmi dedi ve karakter geliyor. İyi bir şey gelebilir çünkü çok altın artı karakter. Ne veriyor? La oğlum şöyle şırak diye bir tane koyacağım. Neyse. Karlı da aldık. Olmadı. Daha iyi bir şey verebilirdi. yüz on altın yok. Tırt. Tırtingenstrasse. Bundan da bir şey gelmedi. yetmiş altı altın. yetmiş bir altın. Supercell bir tane daha ver oğlum. kırk beş vermedi. Son bir tane daha verirsin bu oğlum. kırk altı vermedi gene. elli yedi. Bundan da vermedi. Abi şu dört kutudan bir tane ver be. Son bir tane hadi bak son. seksen altın. Eh, bundan da tırt. Son iki kutu. Hadi oğlum son kutudan verirsin be. elli sekiz dedi ya, vermedi. Kaç oldu? Kaç tane kaldı bir bakacağım. Bir dakika. Şuradan hemen bakıyorum. Rico var, Daryl var, Jackie var abi. üç tane süper ender var. Onları çıkartırsak zaten sekiz karakter edecek sana on bir. Yani hedeflediğimize ulaşacağız. Sadece süper enderleri bile çıkartsak ulaşıyoruz. Bakalım inşallah güzel bir şeyler çıkar. Bir destansı gizemli bir şeyler verirsin artık yani inşallah diyelim. Hızlı bir şekilde açmaya devam ediyorum. Gerçekten inanılmaz bir emek, inanılmaz bir kutu açılımı ve yine dediğim gibi Mert kardeşime bir de cezalı kutu açılımı yapacağım. Eğer sizin de dört yüzden fazla savaş kutunuz varsa ya da biriktirebilirseniz Onur Bilge Y T'den Instagram'dan bana ulaşın arkadaşlar. Yani çıkabilecek karakterler olması önemli tabii ki. Yani bir altı yedi karakter falan olmayacak ki hesabınızda cezalı kutu açılımı yapabilelim.
Ama hani şey değil, sıfır hesap olmasına gerek yok. Yani normal ana hesabınızda da cezalı kutu açılımı yapabiliriz. Ama dediğim gibi en azından bir altı yedi tane falan karakterin olmaması lazım ki cezalı kutu açılımı yapabilelim. Yani ceza koyabilecek karakter lazım. O yüzden varsa Onur Bilge Y T Instagram'dan dediğim gibi mutlaka ulaşın. Abi bu aralar biraz Supercell cimri davranıyor gibime geliyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama hani bazen böyle çok bol bol veriyor. Geçenlerde bana bir kutu açılımında iki tane efsanevi geldi bu arada. Onu izlediniz mi bilmiyorum ama. Ya pardon, iki tane gelmedi ve bu arada ha, Daryl'mış. Bir tane geldi, bir tanesini ben aldım galiba onun, aynen. Ama daha önce iki tane efsanevi geldiği e, açılımları yaptım. iki üç kere falan yapmış olabilirim. Hatta birini sıfır hesapta yaptım ya. Sıfır hesapta iki tane efsanevi gelir mi aga? Gerçekten geldi yani. Bu da oldu. sıfır sıfır bir oranla efsanevi çıkartmışlığım var. Yani çok enteresan şeyler yapmışlığım var benim bu kanalda. iki bin on yediden beri Brawl Stars videosu çekiyorum abi bu arada. Bilmeyenler varsa ve Jackie'yi de aldık. Çok iyi. iki bin on yedi yılı. Evet, iki bin on yedi. Daha globalde yokken yani. <laughs> Videoları var arkadaşlar. Black Soul T R kanalıydı o zaman. Eski kanal. Yani ilk Brawl Stars çekenlerdenim ve işte bu. Pam. yüz kırk tane kutu kaldı. yüz otuz sekiz. Abi oyun eskiden dikineydi ve Rico geldi. İşte bu. Eskiden dikine oynanıyordu ve şu anda mesela hani sol tarafta bir joystickle hareket ettiriyorsun ya, o zaman tıklayarak hareket ettirebiliyordun. Mesela gitmek istediğin yere tıklıyordun, tık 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 tıkladıkça gidiyordu ve böyle sürükleyip nişan alıyordun. Çok daha kolaydı bu arada bence yani o şekilde, ama çok kolay olduğu için muhtemelen biraz zorlaştırmak adına böyle bir şey yaptılar. Yani sağ tarafa şeyi koyma amaçları biraz zorlaştırmaktı bence. E, doğru da yaptılar. Çünkü hakikaten çok kolay oluyordu. Yani direkt adamı böyle üstüne doğru tuttuğun zaman, oradan sürükleyip adamın üstüne doğru bıraktığın zaman vuruyordun zaten. Bir amacı yoktu. Yani pek bir yetenek gerektirmiyordu o eski şeyi, oynanışı. Ama şu anda gerçekten yetenek gerektiriyor yani. Ve yüz on tane daha kutu var bu arada. Hani bir yandan muhabbet ederken kutuları açıyoruz ama daha yüz yedi tane de kutu var. Yani az değil yüz yedi kutu biliyorsunuz. İyi kutu. Ve bakalım son yüz kutudan herhalde bir tane daha verir mi bilmiyorum. Şu an çıkmayan ne kaldı? Evet abi, destansı, gizemli, efsanevi. Yani onun dışında bir şey kalmadı zaten. Bir tane daha verirsin ya. Kanks, bir tane daha verirsin. Bak on üç iyi bir rakam. Yani on üç gerçi uğursuz mudur ya? on üç uğursuz derler. on üçüncü Cuma falan diye korku <laughs> filmleri var hatta. on üç galiba uğursuz bir rakamdı, evet. Abi işte bu Bibi'ye. Güzel. Bibi güzel abi. Bibi iyidir. Bibi iyi içer. E bir tane daha ver o zaman. Hadi bak yetmiş beş çünkü. Yani yetmiş beş de iyi bir kutu.
Bir tane daha verirsin kanks. Evet. Bu arada arkadaşlar size bir, bir şey sormak istiyorum. Brawl Stars'ın dışında başka hangi oyunu görmek istersiniz? Yani ikinci bir oyun daha çekmek istiyorum. Alternatif yani P U B G Mobile falan daha önce oynadım, biraz denedim. Yani iyi de oynarım bu arada F P S oyunlarını ama yani P U B G Mobile de olabilir, League of Legends falan olabilir. Ve işte bu Frank geldi. Ne oluyor lan? Her şeyden bir kutudan bir karakter çıkıyor. Neyse, açmaya devam. League of Legends olabilir. Dediğim gibi P U B G Mobile olabilir. Call of Duty falan olabilir. Ya da böyle benzer başka mobil oyunlar olabilir. Eğer böyle istediğiniz oyunlar varsa onu da yorum kısmına yazın arkadaşlar. Bir bakayım yani böyle güzel, hani böyle, e, eğlenceli oyunlar varsa onların da videolarını çekmek istiyorum. Ya Brawl Stars'tan gerçekten ben çok keyif alıyorum. Kutu açılımları olsun, normal gameplay olsun. Gerçekten çok rekabetçi bir oyun. Yani böyle hani kolay bir oyun değil. Yani hakikaten yeteneğinle ön plana çıkabildiğim bir oyun bence. O yüzden ben çok seviyorum. Ama ikinci ya da belki üçüncü bir, birkaç oyun daha çekmek istiyorum. En azından ara ara da olsa. Ya ben mesela Supercell'in Clash of Clans'a benzer yeni bir oyun çıkarmasını çok istiyorum abi. Bu Rush Wars çıktı ya. Rush Wars'tan çok umutluydum ama Rush Wars ilk, ilk çıktığında şey dedim. Ya bu Clash of Clans gibi hani böyle zoomlayabiliyorsun köyüne falan ya Clash of Clans'ta. Öyle bir şey yok ki bunda. Bu dümdüz ekran yapmış. Ne biçim oyun falan demiştim. Hakikaten tutmadı yani. Şöyle bir tane bu arada Hay Day'in, e, yani o çiftlik oyununun bir versiyonunu çıkarttılar ama yani çiftlik oyunu çok sarmıyor kimseyi. O yüzden ona hiç bakmadım bile. Yani çiftlik, hani savaş yok, bir şey yok, bir aksiyon yok. Yani tamam hayvan yetiştiriyorsun, eğlenceli falan ama çok bana göre değil abi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ama Supercell'in yeni oyunlarından umutluyum. Güzel oyunlar çıkartacaklar. Bu sene bir oyun daha geliyor büyük bir ihtimalle iki bin yirmide. İnşallah onlar da güzel bir oyun olur ama Clash of Clans benzeri bir oyun gerçekten çok isterdim. Ve bu arada dört kutu kaldı. <laughs> Muhabbet ederken kutuları bitirdik. Ama bu arada gerçekten on dört karakter çıktı abi. Yani böyle bir şey yok. Hakikaten inanılmaz. on dört tane karakter çıkarttık ve gerçekten çok keyifliydi. Şöyle bir kere daha göstereyim isterseniz çıkan karakterleri ve gerçekten üç tane destansının çıkması, Pam, Frank ve Bibi'nin çıkması da en-, enteresan oldu. Ekstra güzel oldu. Ve keyifli bir videoydu. Sabır taşını böylelikle çatlatmadan açmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer videoyu beğendiyseniz dediğim gibi bu videoya sizden rekor bir like bekliyorum. Bir on bin like'ınızı alırım dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.